Hocam şimdi boşanma ile ilgili birkaç soru var. Onları biz bakacağız, onlara bakacağız da. Bir şey benim dikkatimi çekmişti. İstanbul'da gerçi çok fazla olmuyor ama ben kendi memleketimde, Trabzon'da, memleketimde, köyümüzde özellikle her cuma günü hocalar nikah, erkeklere nikah tazeletiyorlar.
Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece yatsı namazından sonra.
Evet. Acaba bunun bir şeyi var mı? Böyle bir uygulama var mı? Nikahı düşüren haller, bilip bilmeden insan nikahı düşürebiliyor mu? Kısaca bundan bir bahsedebilir miyiz?
Bir defa nikah tazeleme, Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece nikah tazeleme kesinlikle yok. Çünkü Müslüman bir kadın, Müslüman bir erkekle 3 defa nikah kıyma hakkına sahip. 3'ten sonrası için evlilik yok. Bitmiştir. Onlar birbirlerine asla yaklaşamazlar. Birbirleriyle karı koca olmaları mümkün değil. Mümkünatı vardır ama birçok kişiler veya toplumun çok önemli bir kesimi, hatta tamamına yakını böyle bir şeye yanaşmazlar. Biraz sonra eğer mevzu olursa oraya da geliriz. Dolayısıyla Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece yatsı namazından sonra İmam Efendi'nin Allahümme yuridu en üceddidel imane ve nikahı tecdiden bi kavli la ilahe illallah diyerek nikah tazelediğini ya da tazelendiğini ya da cemaatin baskısıyla imamın artık illallah deyip bu işe devam ettiği bir uygulama var. Bu nikahla alakası yoktur.
Uygulama var. Nikahla. Peki Nikahı düşüren haller var mı?
Neden alakası yoktur? Neden alakası yoktur orasını söyleyelim. <clears throat> Çünkü biraz önce ifade ettim, Müslüman bir kadınla Müslüman bir erkek 3 defa nikah kıyar.
Evet.
Senede 52 tane hafta var. 52 tane nikah olur ve dolayısıyla böyle bir uygulamada İslam'da katiyen yoktur.